Sen? Olmuyor değil mi? Ben de denedim. Olmuyor.
Selim! Yap. Ama adam gibi yap. Uzatma. Bir kere sık. Yapsana lan. Yapsana.
Kalk. Kalk. Dön. Dön. Dön.
Abi. Abi Ezel geldi.
Defol.
Oğlum! Sen hiç vazgeçmez misin?
Tevfik'i almaya geldim.
Kendi başına mı geldin? Ben de öyle yapardım. Aşağıdaki herkesi hallettin mi? Ezel, evine dön. Bu sefer bu kavgayı kazanamazsın.
Tevfik'i almaya geldim. Ali.
Tevfik. Kazanamazsınız oğlum.
Olsun. O haklı.
Abi emret indirelim.
Tevfik. İndir silahını. İndir. Ali. Senle ben.
Abi tek başına.
Tevfik aşağı in. Ali ile küçük bir işim var benim.
Kaybolun.
Ne gülüyorsun ya? İyice delirdin sen.
Ne bekliyorsun?
İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yani İlla ki yalnız gireceğim diyorsan oraya benim silahımı al. Baba yadigarıdır ha. Babamı korudu, beni korudu. Bugün de seni korusun.
Sen de kalsın dayı. Beni öyle daha iyi koruyor.
Yeğen bu işin şakası yok. Ha? Böyle elini kolunu sallayarak giremezsin oraya. Ali'de silah çok.
Dayı.
Ha?
Bende onda olmayan bir silah var.
Neymiş o?
Ezel yetmezse bu sefer Ali'ye, Ömer çıkar o zaman karşısına. Ne zamandır özledi Ali abisini. Vardır illaki ona bir çift lafı.
Dayıya güle güle demek isteyen var mı? Son sözlerini alayım. Daha iyi.
Dur! Tuzak! Ne dedin? Ne oluyor lan? Ne?
Ezel! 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 Ezel!
Arka kapıdan çıkardı dayı bizi. Anladı son anda. Oyun yapmış.
Nerede?
İçeride dayı.
İçeride. Ezel! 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 Ha?
Senin adamın mıydı?
Ha, benim adamım.
Dışarıda bekleyin.
Ne zamandır biliyordun casusu?
Aldığımızdan beri. Dayı iyi hoş da al adamlarını içeriden. Ayıkla hepsini teker teker. Gücü gidiyor o zaman.
Ayıklayabildin mi? Hepsini.
Bir sen kaldın Tefo.
Beni niye bırakmadın orada abi? Beni niye taşıyorsun?
Ötersin belki.
Bilmiyor musun Ali abi? Ben konuşmam.
Biliyoruz lan. Biliyoruz. Biz de insanız. Birazcık. Kolay değil seni temizlemek. Adilik yapmışsın. İçime işlemişsin.
Bitir artık şu işi. Heh? Bekletme.
Ölmek mi istiyorsun oğlum?
Her işi bok ettim Ali abi. Ne o tarafta kalabildim, ne bu tarafa geçebildim. Ben yaşıyorum diye bir sürü insan ölüyor. Hiç değilse o biter.
Bak, bırakmadılar seni. Dayı bırakır diyordum. Bırakmadı. Onların da içine işlemişsin.
O benim için değil Ali abi. Bana anlattıklarını kurtarmak için geliyor.
Kimsenin değiliz yani. Değil mi Tefo?
O yüzden artık bitir.
Dayı yerine bunu çıkarsaydın ya aradan. He Ezel.
Ali! Neredesin?
Niye? Özledin mi beni? Dayıyla konuş diyeceğim ama benimle uğraşmaktan canı çıkmıştır ihtiyarın.
Akşama kadar vaktim var dedin. Nerede olduğunu söyle, yanına geleyim.
Niye? Bir şeyler mi anlatacaksın Ali abine?
Evet. Öğrenmek istemiyor musun Ali? Niye yaptık bu işi? Neyin peşindeyiz? Ne biliyoruz? Ne kadar tehlikeliyiz sana?
Güzel sorular vallahi. Heyecanlı sorular.
Cevaplarını duymak istemiyor musun?
Vallahi Ezel, açıkçası değil. Ne istiyorum biliyor musun? Tevfik köpek gibi geberirken sen de, caziben de, paran da, gücün de, bokun da, püsürün de hiç <laughs> yapama istiyorum. Aciz ol istiyorum. Bu çocuğu, bu zavallı çocuğu aldın kullandın ya. Bil ki koçum, vebali senin boynuna.
Ali!
Bazı dostlar vardır, başkası değillerdir artık. Bizden biri olmuşlardır onlar.
Söyle yerini görüşelim. Yalnız gel ama. Benim de bir çift lafım var sana.
İki çay buraya. Bir de söyle.
Arkadaşlar, dayı yalnız konuşacak.
Dayı,
Ha.
bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Asıl düşmanı çok olunca yalnız kalması zordur dayı.
O zaman bırak elindekini, git buralardan. Biz de seni yalnız bırakalım kardeş.
Onun için geldim ben de dayı. Seni artık biraz tanıyorum ya ben de. E sen beni az evirip çevirmedin. Sağlam adamsın ha. Sen benim gördüğüm en sağlam adamsın.
Sağ ol yeğen.
Üstüne bir de mezeli koy. Herif şeytan gibi. Siz ikiniz bir olacaksınız bana karşı. Üstüme bahse girmez herhalde kimse. <laughs>
Doğrudur kardeş.
Bahar vardı. Hani akşam postu kurtarıyorduk. Yastığa kafayı vuruyorduk. Hayal ediyorduk be abi. O da yok. Tevfik vardı. Tevfik. <laughs> O anlıyordu benim halden. Onunla da batırsak da sıcaktı. Yani güzel işte o da.
Şimdi ne var kardeş?
Şimdi bir bok yok.
Ha.
Ben bir başıma size karşı. <laughs> Gülerler lan. <laughs> Yani ben çok akıllı değilim de o kadar da aptal değilim. Siz ikiniz beni harcarsınız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani delilik de güzel de. <laughs> Ve bir noktada yani bir durmak gerek. Ne veriyorsanız alıp kaçmak <laughs> gerek. Doğru mudur?
Doğrudur.
İşte ben de onun için geldim dayı. Onun için geldim.
Bir yere kaçmıyorum. Tevfik'i de vermiyorum. Anlaşma da yapmıyorum. Neyiniz varsa koyun ortaya. Seni ilk gördüğüm gün ne dedin? Delikanlı yapacağını ulu orta yapana denir dedin. Odur o zaman dayı. Ölümüne.
Ölümüne.
Oh be!
Dayı?
Ezel, anlaşma olmaz ya. Bu çocuk sonuna kadar gidecek işin.
Yaşıyor mu Tevfik?
Yaşıyor dur. Ama bu işin sonu belli.
Neredeler dayı, bulabilir misin?
O kolay yeğen. Bekliyor bizi. Hazırlık yapmıştır. Adam toplamıştır.
Dayı, gerekirse tek başıma girer çıkarırım adamımı.
Saçmalama yeğen, bu işin şakası yok. Öyle çatapata olmaz bu iş. Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Bak Ezel, duydun mu beni? Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyoruz? Plan ne?
Şebnem, sen bir zahmet aşağı iniver.
Plan falan yok Şebnem. Bu sefer Ali usulü hallediyoruz. Gidiyoruz, alıyoruz Tevfik'i. Kamil arabayı getir.
Şimdi mi? Şimdi mi gidiyorsunuz?
Yok, yarın.
Ama yarına daha çok var.
Şebnem, güven bana. Bırakmayacağım Tevfik'i.
Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Bir delilik yapmayacaksın değil mi Ezel?
Keşke bir delilik yapsam Kamil. Ezellik yapacağım. Asıl plandan saptım. Bahar'a bakayım derken asıl düşmanlarımı unuttum. Küçümsedim onları. Bir gün kafama bir çevirdim. Tek bir gün Kamil. Her şey dağılmaya başladı. Ali uyandı bir şeylere. İçeride Cengiz bile kıpırdanmaya başladı.
Eyşan?
En tehlikelisi de o. Eyşan şüpheleniyor artık benden. Plana dönmezsem sadece Tevfik'i değil hepimizi alırlar aşağıya. Aynı şey oluyor. Hep aynı şey oluyor. İşlerine girince unutuyorum.
Neyi unutuyorsun?
Arkadaşlarımın ne kadar tehlikeli olduğunu.